Erdoğan Bey, nereye gidiyoruz?
Bugün başka bir yaylaya gidiyoruz. Hadi.
Yayla yollarına çıkarken bizi yolda incir ağacı karşıladı. İncir ağacının mis gibi incirlerinden bir güzel yine eşim avuçlarımı topladı. İncirleri gördüğünüz gibi bazıları açılmış. O kadar lezzetli bir incir ki anlatamam size. İncirlerimizi bir güzel afiyetle yedik. Hemen sağımıza döndüğümüzde ise hayıtlarla karşılaştık. Hayıt otu bildiğiniz gibi kadın otu. Hayıtın çiçeklerini ve tohumlarını özenle topladık. Tabii ki bu hayıtları sirke yapacağız, tohum olarak kullanacağız. Herkes yaylaya bir saatte çıkar, biz 3 saatte çıkıyoruz. Sağa sola bakmaktan, manzarayı durup seyretmekten bir türlü yaylaya ulaşamıyoruz. En sonunda bir çeşme başında durup suyumuzu doldurduk.
Bura güzel. Oturalım buraya. Çok harika. Yayla.
Dere kenarında mis gibi yerimizi belirledikten sonra ateşimizi yaktık. Ama acıktığımızdan değil, üşüdüğümüzden. Çünkü oldukça soğuktu. Ama şu manzaraya için üşümeye değmez mi arkadaşlar? Bence değerdi. Harika bir gün. Hemen burada bir minik yakışıklı kurbağa gördüm. Sonra derenin şırıltısı. Harika. Huzur verici değil mi? Semaverim de kaynıyorsa hemen bakır demliğimle çayımı da demleyeyim. Eşim de bir yandan patlıcanları ocağa koydu. Bahçeden topladığım domatesleri mis gibi dere suyunda yıkadık. Ve hemen salata işine koyuldum. Salatamız ve dere manzarası harika olacak bence. İşte pembe domatesimizin güzelliği. Of, ata domateslerimiz harika, çok lezzetli. Bence çok sulu ve çok güzel bir salata oldu. Bir yandan da biberlerimiz közlendi. Sofra hazırlık işlerine ben geçebilirim. Malzemelerimiz derede özenle yıkandı. Ateşimiz de mis gibi yanıyor. Ben dere manzarasında yine soframı hazırlamaya başladım. Tabağımı, biber turşumu, mis gibi balık biber turşusu, onu söylemeden geçemeyeceğim. Salatamı ve közlenmiş sebzelerimizi masaya koydum. Yediğin içtiğin senin olsun, gördüğünü anlat demiş eskiler. Ben de size gördüklerimi anlatmaya devam ediyorum. Tabii ki şu manzarada çay fotoğrafı ya da videosu olmadan asla olmaz. Bu yüzden size çaylı video atıyorum. Semaverimiz de buradan bir selam vermesin mi? Bu arada biz manzaraya dalmışken bir dedemiz geldi, köyde yaşayan. O bize fasulye sattı, biz de ona nasibi olan yemeğimizden verdik.
Eşimin şöyle manzaraya karşı birkaç videosunu çektikten sonra eminim ki onu oturtturmayacağım. Bir de buradan onu çekeyim, sonra kaldıracağım çünkü. Evet, hadi bakalım toplanma zamanı çünkü oldukça üşüdük. Tabii ki biz eve dönüş yolunda da 3 saatte anca gideriz. Hemen arkamızdaki şu güzel kavak ağaçlarını da çekeyim. Onların da hatırı kalmasın. Sonra bir güzel ateşimizi söndürelim. Çöplerimizi toplayalım. Sosyal mesajımızı da verdikten sonra kendimizi yine dağlarda bulduk. Bildiğiniz bir tür sarı çiçek adaçayı. Bu da bir adaçayı türü. Ondan da hemen topladık heybemize. Burada da hemen güzelliğiyle bizi büyüleyen tabii ki bu yabani mürver, bodur mürver. Bunun çiçekleri ve yemişleri zehirli. Ama biz zehirli olmayan burada çakal eriği, dağ eriği bulduk. Hemen bir avuç topladık. Burada da mürver çiçeklerini açmışını görünce hemen topladım. Ve tabii ki su nanesi. Bu yaylada oldukça fazla su nanesi. Su nanesini toplayınca da şu güzel çam ağacına selam vermeden olmaz. Çünkü yıkılmadım, ayaktayım diyor. Ev yoluna döndüğümüzde de bir tür çobanlarla ve sürülerle karşılaştık. İşte burası koyun sürüsüyle dolu bir dağ. Artık akşama doğru hepsi yuvasına dönüyor. Bizim de evimize dönme saatimiz gelmişti ama bir türlü dönemiyorduk. Çünkü manzaradan kendimizi bir türlü alamadık. Tam kamerayı döndürüyordum. Eşim olmuş bir alıç ağacı gördü. Hemen kendimizi oraya attık ama rüzgarda kendimizi bile zor tutuyorduk inanın. Alıçları bir güzel çantamıza doldurduk. Bu arada orada da hemen birkaç tane yedik. Çünkü bunlardan sirke yapacağız. Yine biz dönüş yoluna geçtik ama yine bir koyun sürüsü. Koyunlar bile evine dönüyorken artık bizim eve dönme saatimiz gelmişti. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.